Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, bu videomuzun konusu Ramazan'ın ortalarında olduğumuz için tabii ki emlakçı hocamızın vatandaşlardan fitre, zekat, hayır, hasenat toplama gayreti. Şimdi emlakçı hoca dediğim için bazıları konakçı diyor. Aslında konakçı hakikaten emlakçının lüksü olmuş oluyor. Çünkü bizim emlakçılar sadece konak değil, bodrum, bahçe katı ne varsa verirler. Bu emlakçımız sadece konaklarla ilgilendiği için hedefi her zaman büyük. Şimdi sayısız ayet var. Sizden ücret talep edenlerin peşinden gitmeyin. En çok anlattığım meseledir. Yasin 21 gibi. İnsanlara diyoruz ki, kardeşim, Rasullerin bir mesleği var. Din bir meslek olamaz. Doktorluk, mühendislik ve din adamlığı diye yan yana üç meslek sayamazsınız. Doktorun da dinini öğrenmesi lazım. Mühendisin de dinini öğrenmesi lazım. Din bir meslek değildir. Din bir yaşam tarzıdır. Din bir hayattır. Ve siz hayatınızı yaşarken dini olarak ne kadar kalitenizi arttırsanız o kadar güzeldir. Ama bir mesleğinizin olması lazım. Bir şeyin erbabı olmanız lazım. Bu adamlar günümüzde zaten yapmaları gereken şeyi yaparak para kazanıyorlar. Ne demek bu? Adamın zaten bir Müslüman olarak namaz kılması lazım. Adam namaz kıldığı için para alıyor. Adama maaşı vermesen sadece bir adım arkada namaz kılacak. Bir adım arkada cemaatle beraber namaz kılarsa bedava, bir adım öne çıkarsa artı lojman, elektrik, su, doğalgaz ve maaş. İşte bunu maalesef üzülerek söylüyoruz. Şimdi adamlar kendi derdini geçmişler, kendi maaşları, lojmanları, elektriği, suyu, doğalgazı ya da diğer listedeki ekstralar, ölü yıkama 500, mevlüt 500, mezarlık 500. Ben niye 500 diyorum? Aslında böyle bir tarife yok. Ne verirsen. Mesela camide hayırlı bir işiniz olacak. Hocanın vaaz vermesini istiyorsunuz. Gidip soruyorsunuz. Diyorsunuz ki ne verelim? Hacı abi siz ne uygun görürseniz. Öyle bir şey yok. Aslında bu para değil de işte siz ne uygun görürseniz. Hocaya işte bir şey 3-5 artık nasıl uygun görürseniz. Aynen böyle. Cümleler böyle. Siz uygun bir şeyler ayarlarsınız. Siz işte mümkün olduğu kadar elinizden ne gelirse. Biraz üzerine giderseniz bir meblağ çıkıyor. O da semte, bölgeye göre değişiyor.
Bu bizim örfümüz olmuş ama Kur'an'a aykırı bir örf. Cenazeden dolayı, taziyeden dolayı hocayı eve çağırıyorsunuz, çıkarken 500 lira cebine indirmek zorundasınız. Yoksa o hoca duanın değişik türlerini edebilir. Adam boşuna mı nefesini patlatıyor? Diyanetin savunması da şöyle arkadaşlar. Fıkıhen, biliyorsunuz fukuha var. Fukuha, fıkıh hükümlerini veren alimlerin adları, makamların adı. O fukuha diyor ki, sen diyor o şahsın diyor zamanını alıyorsun. O adam imamlık yaptığı için, bu işi yaptığı için başka bir iş yapmaya vakti yok. Onun için onun zamanının bedelini ödemen lazım. Kişinin zamanını hapsediyorsun, alıyorsun, onun için bedelini ödemen lazım. Yani problemi veriyor, sonra verdiği problemi gerekçe olarak sana söylüyor. Ve bu arada mesela bilginiz olsun, Mekke'deki imamlar bizim Türkiye'deki imamlar gibi değil. Oradaki imamlar genellikle yargıda memur. Hakim, savcı, yargıç, memur yani. Adam mahkemeye çıkıyor, davalara bakıyor, hükümleri veriyor. Sonra çıkıyor gidiyor, imamlığını yapıyor Kabe'de. Namazını kıldırıyor, dönüyor geliyor. Bizimkiler gibi değil, bilginiz olsun bu da. Şimdi bizim konakçı hocamızın Ramazan dolayısıyla cemaatine verdiği vaazı hep beraber dinleyelim. Bakın ne diyor.
Evet, diyor ki darlıkta ve bollukta infak edecekler. Ya bu işler hayır hasenatla yürüyor. Resulullah Aleyhisselam bu
Bakın bu işler hayır hasanatla yürüyor. Gönüllülük esas değil arkadaşlar. Bu işler hayır hasanatla yürüyor. Birisi hayır yaparsa, hasanat yaparsa, ya parasını verirse bu işler yürür. Gönüllülük diye adamların kitabında herhangi bir şey yok. Gönüllü olarak ders öğretmek, gönüllü olarak sohbet vermek, gönüllü olarak Kur'an öğretmek, gönüllü olarak hafız yetiştirmek, gönüllü olarak evini vermek, gönüllü olarak yemeğini vermek, gönüllülük esasıyla ilgili hiçbir şey yok. Dünya için çalışanlar bu muhteremlere paraları verecekler. Bunlar da bu işleri bu şekilde yürütecekler. Kendisi söylüyor zaten. Bakın ne güzel söylüyor.
dini ihdas ederken, kurarken, bina ederken 5 kuruşu yoktu. Ve şunu söylemişti. Allah bu hizmet yolunda ümmete, millete, Kur'an'a, medreseye, şuraya buraya hizmet edenlerin yanına Ebu Bekirler versin. Ben diyor Ebu Bekir'in malından istifade ettiğim kadar hiç kimsenin malından istifade etmedim. Ebu
Arkadaşlar az çok bu ehl-i sünnetin herhangi bir siyerine vakıf olan kişiler Resul'ün 25 yaşındayken Hatice annemizle olan evliliğinden Hazreti Hatice annemizin gayet varlıklı, kervanları olan, maddi olarak çok güçlü olduğunu herkes biliyor. Ve bu bütün mal varlığı Resul'ün himayesindeydi, ona geçmişti. Bu kurduğu cümlenin kendi okuduğu kitaplara ters olduğunu bilmiyormuş gibi safa yatıyor. Neden? Çünkü ikinci kişi yardım etsin ki siz de ikinci kişisiniz. Siz de Ebubekir gibi olun, Resul'e yardım edin. Ebubekir Resul'e her şeyini vermiş, siz de her şeyinizi bize verin. Şimdi buradan değil de Resul eşinin mallarını harcadı derse kendisi eşinin mallarını harcaması lazım. Şeyhi eşinin mallarını harcaması lazım. Hanımının mallarını harcaması lazım. O uymuyor. Resul eşinin kervanlarını ticarete götürüp getiren bir tüccar iken vefatında hiçbir şey yok. Ne oldu? Hepsini harcadı. Siz de kendi malınızı bitene kadar harcayınsana Ebubekir örnek vermeden önce. Bakın alın size sünnet. Neymiş sünnet? Resul eşinin bütün mal varlığını harcıyor. Kendi ticaretinden kazandığı her şeyi harcıyor. Vefatında hiçbir şey yok. Siz neden vefatınızda bir şey bırakıyorsunuz? İşinize gelmeyen sünnet. 6 dirhem ile vefat etmek sizin işinize gelmeyen sünnet. Her şeyinizi Allah yolunda infak edip ölen bir tanıdığınız tarikatçı var mı? Niçin? Resul'ün bir sürü çocuğu vardı. Ne oldu? Niye hiçbir şey bırakmadı? Eşini ya da çocuklarını. Sizin hoşunuza giden sünnetler ne? Taban dibini sıyıracaksın. 4 kere evleneceksin. Hoşunuza giden aşna fişlerle yeme içme. Alın size sünnet. Ne diyor? Kutsi hadis, sahih hadis. Resul vefat ettiğinde zırhı Yahudi bir esnafta rehindi. Sizin hadisiniz. İman ediyorsanız bir şeyleriniz rehin, ipotek altındayken vefat edin. Ama olmaz. Olmaz. O sıkıntılı sünnet. Sizin işinize gelen bal kaymak karışımı sünnetler. Ondan sonra da bize diyorlar ki siz hadislerin zayıfını alıyorsunuz. Siz hangisini alıyorsunuz? Siz obezini mi alıyorsunuz? Siz de obezini almıyorsunuz, siz de zayıfını alıyorsunuz. İşinize geleni zayıflatıyorsunuz. Bakın şu adamın kullandığı ekrandaki videolara bakın. Bakın fotoğraflara bakın.
Şimdi bu çocukların, bu kızlarımızın Kur'an öğrenebilmesi için adam diyor ki Ebubekir gibi olacağım. Bir de Ebu Bekir'in zenginliğini anlatıyor. Şu andan itibaren avcı kıraathanesine giriyoruz. Avcılar Derneği kıraathane. Bırakın.
Bekir radıyallahu anh Efendimiz çok zengindi. Ama inanılmaz zengindi yani. Öyle böyle değil. Bugünkü zenginler Ebubekir radıyallahu anh Efendimizin bir kesesini alamazlar. Tüm
Şu andaki zenginleri bir düşünün arkadaşlar. Şu andaki zenginleri bir düşünün. Siteleri olanlar, rezidansları olanlar, yatları, katları olanlar. Düşünün. Yani birkaç yüz milyon doları olan insanlar var. Hazreti Ebubekir yüceltecek ya, attığı palavraya bak. Şu andaki zenginler bir kesesini karşılayamazlarmış. Ne vardı kesesinde acaba? Kaşıkçı elması mı? Devam ediyoruz.
malını Resulullah Aleyhisselam'ın yolunda harcadı, feda etti. En son elbisesini gönderdi de bir hasıra sarıldı. Elbisesi kalmadı. Çünkü ordu kurulacak bir hizmet var. Kalmamış bir şey Medine'de artık. Mekke'de zengindi Hazreti
Ya arkadaşlar çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Hazreti Ebubekir'in üzerinde hiçbir şey yok. Hasıra sarılıyor. Çamaşır bile yok. Düşünün. Vücudu gözükmesin diye. Peki niye harcamış? Ordu sefere hazırlanıyor. Sazan, ordunun komutanı zaten Ebubekir. Ordunun başında gidenlerden birisi Ebubekir. Orduyu hazırlamak için üstünü satıyor, sonra kendine gidip üst mü alacak? Zaten ordunun mensubu o. Orduya harcamak için elbisesini satan adam anadan üryan kalıyor, hasıra sarılıyor ama zaten ordu mensubu. İşte arkadaşlar, ehli sünnetin bu komedyası, bu zavallı zavallı kurdukları cümleler, karşıdaki insanlar da hiç düşünmediği için işte bir cübbe, bir sarık, al sana mantık. Hakikaten bunlar da cümleyi kur, süngüye davran. Bunlar var ya, öyle bir mizah yapıyorlar ki bu mizahı anlamak mümkün değil ya. Mümkün değil. Öyle bir mizah yapıyorlar. Şimdi bunların mizahı trajikomedi. Trajikomedi, bir tane fıkrayla örnek vereyim. Şimdi adamın birisi hapishanede böceği eğitmiş, ekmeğini bölüşmüş. Böcek acayip alışmış adama. Böceğe kalk diyormuş, böcek kalkıyormuş, yat diyormuş, böcek yatıyormuş. Tahliye olurken böceği cebine koyuyor adam. Tahliye oluyor. Geliyor meyhanesine ya da lokantasına. Cebinden çıkartıyor, masaya koyuyor. Garsonu çağırıyor. Gel gel diyor buraya. Bak diyor, şu böceği görüyor musun diyor. Garson terliği bir vuruyor, böceği masaya yapıştırıyor. Diyor ki özür dilerim beyefendi diyor.
Şimdi bu adamın anlattıkları öyle bir insanı güldürür ki hakikaten güldürür yani. Ama ağlamamız gereken şeyi güldürür. Şimdi fıkrada böceğin sahibi ağlıyor. <laughs> Yani adamın şimdi cinayetten girdiğini düşünün. Adamın senelerce eğittiği böceği adam öldürürken bir de özür diliyor böceği gördüğü için. Öteki taraftan garson da iyi bir şey yaptığını zannediyor. Şimdi bununki de öyle. Şimdi kendisinin iyi bir şey anlattığını zannediyor, güzel bir şey anlattığını zannediyor. Ama karşısındaki insanın tüylerini diken diken eder. Güldürür ya da sinirlendirir. Allah ayeti kerimede çok sıkmayın, çok da gevşek olmayın, çok israf etmeyin, çok da cimri olmayın diyor. Ordunun ihtiyacı için iş çamaşırına kadar satan bir ya da paraya çeviren bir kişiyi düşünün. Şimdi bu kişi düşünün çırılçıplak kalıyor. Üzerine hasırı sarıyor. Giyecek hiçbir şey kalmıyor. Peki bu Ebubekir Sıddık'ın iş çamaşırlarını alan kim? Adamın çıkarttığını alıp giyecek mi? Yoksa başka bir amaç için mi alıyor? Saklayacak mı? Hediye mi edecek? Arapların entari altına iç kıyafeti giymediğini düşünürsek mesela, entarisini niye satıyor? Entariyi sattı. Sonra geldi, orduya gidecek, askeriye girecek. Yeniden mecburen elbise lazım. Ne yapacak peki? Arkadaşlar yani çok basit gibi görünüyor ama mesele çok büyük. Adam bu palavralarla yardım topluyor. Kardeşim çıktı ki ya biz burada anlatmaktan başka işimiz yok. Aldığımız maaşla da ancak bize yetiyor. Allah rızası için bize para yollayın. Biz de medreselerde çocuk yetiştirelim. İşte kendi ideolojimize uygun yeni nesiller üretelim. Siz parayı verin, biz onların elbiselerini alalım, karınlarını doyuralım. Sonra onlara hadis ilmini öğretelim. Fıkıh, icma, kıyas ilimlerini öğretelim. Kur'an'ın da Arapçasını öğretelim. Siz de cennete gidin. Bu. Birisi parayı verecek, öteki çocuğu getirecek, bunlar da cennete gidecek. Ya da sizin cennete gitmenize vesile olacak. Adamlardaki mantık bu arkadaşlar. Bakın devam ediyor.
Ebubekir. Medine'de garibandı. Elbisesini gönderip de hasıra sarıldı. Ne olduğunu bilmiyoruz tabii. Arada bilmiyorlar. Cebrail aleyhisselam Resulullah aleyhisselama geldi, dedi ki Ebu Bekir'e selam söyle. Ve Rabbisi diyor ki Rabbisi ondan razı. O Rabbisinden razı. Şimdi
Haşa, haşa, haşa. Arkadaşlar bu da videonun konusu.
Şimdi Cebrail'in, vahiy meleği Cebrail'in Resul'e gelip Ebu Bekir'le ilgili konuşmasını anlatıyor. Bu kadar büyük bir takva sahibi Ebubekir ve Ebu Bekir'e Resul soracak, diyecek ki ey Ebubekir, Allah senden razı. Sen de Allah'tan razı mısın? Soruya bakın. Böyle bir soruya muhatap olacak kadar takvalı bir adam ama Cebrail oraya gidemiyor. Cebrail Ebu Bekir'le direkt konuşamıyor. Resul ile konuşuyor. Resul Ebubekir ile Cebrail arasında aracılık yapıyor, tercümanlık yapıyor. Resul gidip Ebu Bekir'e diyecek ki ey Ebubekir, sen Allah'tan razı mısın? Ebubekir de düşünecek. Ya Allah'ım şimdi tamam iyi hoş da sen bana ahirette ne vereceğim bir onları söyle bakayım. Eğer hoşuma giderse razı olurum senden. Adamlardaki ruh halini anlamanız için böyle konuşmam lazım. Bu adamların nasıl bir dünyası var anlamanız lazım arkadaşlar. Bu insanlar maalesef, maalesef kendi kafalarındaki Allah Zülcelal, onların kafasındaki Allah'ı anlamaya çalışıyor. Perdenin arkasında oturan, belli bir makamı olan, o makamda oturup seyreden, Ebubekir bir şey istiyor mu diye Cebrail'i yollayan, bu insanların bu sınırsızlığı maalesef, maalesef yeni nesili deist ya da ateist yapıyor. Adam zaten çırılçıplak kalmış, hasıra sarılmış ve sen ona diyorsun ki sen Allah'tan razı mısın diyorsun. Kardeşim bu adam bütün savaşlardan ganimet topladı. Kaybedilen savaş yok. Gidiyorsun fethediyorsun cizye, vergi, cariye. Gidiyorsun fethediyorsun cizye, vergi, cariye. Hepsi var. Var mı başka bir şey? Sizin siyerlerinizden konuşuyorum. Var mı bir hezimet? Yok. Medine bizim. Mekke'yi zaten teslim alıyoruz. Savaşmadan teslim alıyoruz. Mekke senin, Medine senin. Her tarafa ordu yolluyorsun ama yine para yok, yine para yok. Bu nasıl bir yönetim sistemi? Neden para yok?
Nasıl para yok? Tufan yok. Doğal afet yok. Her şey yolunda. Savaşlar yoluyla ganimetler var. Sizin anlattığınız savaşlar. Her yere gidiyorsun zafer galibiyet. Her yere gidiyorsun zafer galibiyet. Yine orduyla sefere çıkman gerekiyor. Orduyla sefere niye çıkıyoruz arkadaşlar? İslam'ı tebliğ etmek için. Mızraklar, kılıçlar, kalkanlar İslam'ı tebliğ etmek için sefere çıkıyorsun. Bunların hepsi farklı farklı konu. Ayrıyeten zaten sayısız videosunu yaptım. Sadece sizden anlamanızı istediğim konu, bu insanlar bu hikayeleri anlattıkları zaman artık sizi kandıramayacaklar. Artık sizi kandıramayacaklar. Hemen parçaları birleştireceksiniz. Size bir hikaye anlatıyorlar. Mesela Hazreti Ayşe annemiz Resul miraca çıktı. Döndüğünde yatak halen sıcaktı. Miraca nereden çıkıldı? Mekke'den. Ayşe ile nerede evlendi? Medine'de. Şimdi Medine'de evlendi. Mekke'de nasıl miraç oldu? Gibi. Hemen parçaları birleştirip soruyu soracaksınız. Diyeceksiniz ki burada bir problem var. Belki de ben yanlış biliyorumdur. Orada problem yoktur. Ama gördüğünüz gibi buradaki problem çuvala sığmıyor. Ordunun ihtiyaçlarını temin edebilmek için Ebubekir Sıddık donsuz kalacak kadar, iş çamaşırlarını satacak kadar, hasıra sarılacak kadar üstündekileri veriyor. Ama zaten kendisi ordunun bir mensubu. Mantığı anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Peki bu adam bu palavrayı niye anlatıyor? Para toplamak için. Bakın ne diyor.
Efendim bir hayır yapacağız, bir hizmet yapacağız. Herkese yalvarıyoruz. Çok böyle sevdiğim hoca arkadaşlarım var. Hocam diyor gidiyoruz diyor iş adamının kapısına bekliyoruz 40 dakika bir saat böyle. Anlatıyoruz derdimizi, devamımızı, neyimiz varsa çıkarıyor diye bir 200 lira
Bakın arkada arkadaşlar altta yazıyor burs bedeli 500 TL. Hem cep telefonu var hem normal hat var. Emlakçı hocamıza yardım etmek isteyen oradan arayıp 500 lira yollayabilir. Yalvarmasınlar. Yalvarıyorlarmış. Siz yalvartmayın. Hatta bir tane burs bedeli 500 ya. Siz gücünüzün yettiği kadar 3-5 talebe okutun.
bırakıyor. Ya biz bahsediyoruz yüz binlerce liralık ihtiyaçtan.
Maşallah.
Bir de böyle hor görerek. Ya istemeden de verin kardeşim, ayağınıza getirmeyin şu hocaları. Hocanın itibarını sarsmayın yani. Hocaların paralı işi olmaması lazım. Hele ki hizmet
<laughs> Hocaların parayla işinin olmaması lazım. Hocam siz parayı düşünmeyin. Sizin parayla işiniz olmasın. Siz yatın, hocalık yapın. Biz salağız. Biz salağız. Biz size parayı verelim. Siz orada yatın, insanlara bu hadisleri anlatın. Anlatın siz bu hadisleri, hikayeleri. Sizin parayla pulla ne işiniz olur ya? Ayıptır. Ya cemaatin saflığı, kusura bakmayın hocam ya.
Hocanın parayla pulla ne iş olur? Sen Allah de yeter. Biz gerekli benzini koyarız sizin depoya.
Ehlidir.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu adamların anlattıkları bu hikayeler sadece Müslümanları söğüşlemek için. Yazıyor ya kutunun üstünde, hatırlayın. Sadaka ömrü uzatır. Hocam bu nasıl hadis? Oraya parayı atınca fazla mı yaşarız? Ya o manada değil, o bereketlendirir demek. Bereket yaz işte Arapça. Sadaka ömür bereketlendirir yaz. Şimdi her şeyi tevil ediyorsunuz ya, izahatını yapıyorsunuz ya. Oradaki uzatırı neden bereketlendirir yazmıyorsunuz? Neden? Uzatır yazıyor. Sadaka ömrü uzatır. Ne demek bu? Fazla yaşarsın demek. Şimdi oraya 1 lira at, fazla yaşa. Bir de daha sıkıntılıları var kutuların üzerinde. Ben onun serisini topladım. 20'den fazla kutunun fotoğrafını çektim arkadaşlar. Neler var? Mesela şey var. Sadaka günahları siler. Şimdi gidiyorsunuz kutunun başına. Esnaf abiye soruyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben sıkıntılı bir şey yaptım söyleyemiyorum da. Kaç lira atmam lazım? Bir bedeli var yani. Sadaka günahları siler. Şunu işte yaptık, ne kadar atmamız lazım? Vizitesi kaç para? Sadaka vermek adamı kesmiyor. Ekstradan mutlaka bir getirisinin olması lazım. Bir payının olması lazım. Kardeşim mahkeme kübrada çıkacaksın. İyilikler buraya, kötülükler buraya. Kondu mu kondu. Sadaka iyiliklere kondu mu kondu. Buradaki kötülük ne olursa olsun o kötülüğü elbet giderecektir. Çünkü iyi bir şey yapıyorsun. Yalana ne gerek var? İlaveye ne gerek var? Uydurmaya ne gerek var? Ama bunlar gerek duyuyorlar. Niye? O demir 1 lira için. Arkadaşlar özellikle para toplayan bu tür videoların altına benim videonun linkini de atabilirsiniz. Nasıl para topladıklarını, niye para topladıklarını zaten anlatıyorlar. En komik de sünnet kıyafetli var ya, sünnet çocuğu. Sünnet çocuğu aşikare videoda şöyle söylüyor. Ehli sünneti müdafaa için bize para yollayın. Vallahi açın görün. Sünnet çocuğu kıyafetli var bir tane.
Genç hoca diyorlar. Tamam mı? Onun bakın altına teknolojik hizmetlerden faydalanıp ehli sünnetin müdafasını yapabilmek için bir takım giderlerimiz ve masraflarımız oluyor. Teknolojiye ayak uydurmamız lazım. Bize maddi destek verin. Altta da yazıyor işte 10 euro, 50 lira, 5 euro falan. Hem euro gurbetçiler için hem TL. Niye? Ehli sünnetin müdafası için. Ehli sünnet siz müdafaa edeceksiniz, öyle mi? Siz ehli sünneti müdafaa edeceksiniz. Ehli sünnetin kitapları ortada. Hiç kimse müdafaa edemez. Hiç kusura bakmayın. Arkadaşlar, abone olmayanlar lütfen abone olsunlar ve eşlerine, dostlarına abone olmayı da tavsiye etsinler. Böylece video yayılarak birilerinin de farkına varmasına vesile olur. Hazreti Ebubekir'in hasıra sarılarak sokakta gezmesini bir maharet olarak anlatan bu adamları hep beraber durduralım. Bunlar Resul'ün düşmanları, Resul'e iftira atan insanlar. Resul'ü sevin, Resul'e sahip çıkın. Bakın, Resul'e sahip çıkmak için yapmanız gereken şey bu insanların anlattıklarından uzak durmaktır. Lütfen Resulümüze sahip çıkalım. Resulümüzü koruyalım. Allah'ın Resulü Kur'an'da yazdığı gibidir. Bunların anlattığı gibi bir Resul yok. Resul Kur'an'da ve itaat edilmesi gereken kişi. Anlamanız ve akletmeniz dileğiyle. Selamlar.